Herkese merhabalar. Bugün sizlerle asla bayatlamayan kurabiye yapacağız. Yaptığınız gibi bitecek olan bu kurabiyeye bayatlaması için zaman bile vermeyeceksiniz. Tarifimize geçmeden önce abone olup zili açarak sizler de ailemize katılabilirsiniz. Arzu ederseniz tarifimize geçelim. Bir paket oda ısısındaki margarin ve iki yemek kaşığı sıvı yağı uygun bir yoğurma kabına alıyoruz. Bir kaşık yardımı ile margarinimizi eziyoruz. iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu ve bir adet yumurta beyazını yoğurma kabına ekliyoruz. Bir kaşık yardımı ile bütün malzemelerimizi özleşene kadar ezerek karıştırıyoruz. Ben tuz eklemeyi unutmuşum. Bu şekilde de tuzlu oluyor. Siz bir tatlı kaşığı da tuz ekleyebilirsiniz. Bütün malzemelerimiz karıştıktan sonra üç su bardağı unumuzun yarısını ekleyelim. Bu aşamadan sonra elimizde yoğurmaya devam ediyoruz. Güzelce yoğurduktan sonra unumuzun geri kalanını kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yoğurma işlemine devam edelim. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Çok yumuşak olursa kurabiyelerimiz kırılır. Kulak memesi kıvamında olacak. Kurabiyelerimize şekil vermek için yaptığımız hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım. Elimizle inceltelim. Serçe parmağımızın kalınlığında olması yeterli olacaktır. İsterseniz benim gibi farklı farklı yapabilir ya da tek bir çeşit yapabilirsiniz. Ben size dört farklı şekilde göstermek istedim. Buraları dikkatlice izleyerek yapabilirsiniz. Hepsinin yapım aşamasını gösteriyorum.
Yaptığımız kurabiyeleri yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine aralarında biraz boşluk bırakarak dizelim. Bütün kurabiyelerimizi fırın tepsisine dizdikten sonra bir adet çırpılmış yumurta sarısını kurabiyelerimizin üzerine sürüyoruz. Yumurta sarısını tüm kurabiyelerimize sürdükten sonra üzerlerine susam döküyoruz. Ben çörek otu da döktüm. Siz arzu ederseniz dökmeyebilirsiniz. Kurabiyelerimizin üzerine susam ve çörek otumuzu döktükten sonra yüz doksan derece alt üst fanlı ayarda fırınımızın orta tarafında on beş dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Fırından çıkan kurabiyelerimizin ilk sıcağı gittiğinde servis edebilirsiniz. Yaklaşık on beş dakika dinlendirdikten sonra kurabiyelerimiz yumuşak, kıyır kıyır arasında kıvamı olacaktır. iki saat kadar dinlendirdiğinizde kıyır kıyır olacaktır. Bir haftaya kadar tazeliğini koruyor bu kurabiyelerimiz. on beş dakika sonraki kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma da göz atmanızı öneriyorum. Afiyet olsun. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.